Geçen hafta sizlere aklınızda bir soru varsa bana sorun demiştim. Anıl şöyle sormuş. TikTok ve YouTube için videolar yüklemek istiyorum ama kamera fobim var. Ne yapabilirim? Tam adamına sordum be Anıl. Benim de fobim var. Fikirlerini yazarken bu kadar tedirgin değilsin ama video çekerken çok tedirginsin. Neden? Aslında sebep çok basit. Görünen olmaya başlıyorsun. Yani bir subje, bir özne, bir insan olmaktan bir nesne olmaya doğru evriliyorsun. Ve içten içe dışarıdan bakan bir gözle kendinin nasıl gözüktüğünü düşünüyorsun. Saçın mı, dudağın mı, yanlış bir kelime telaffuzu mu, dilin dönmemesi mi, az önce olduğu gibi hepsi giderek önemli hale geliyor. Ve bazen de bu nesne olma durumunda kendimizi de çok acımasız eleştiriyoruz. Kendi eksiklerimizi ne de olsa herkesten çok biliyoruz. Tamam abi anladık da bu videodan korkumuz geçmedi. Nasıl yapacağız bu işi? Cevap çok basit. Video çekerek. Bir tane çekeceksin, atacaksın. İkinciyi çekeceksin, atacaksın. El alemin ne dediğini çok dert etmeyeceksin. Ha bunu diyorum ama birisi alta gelip de abi o patates gibi kafanla kamerayı bu kadar yakın tutmasan mı yazarsa muhtemelen evde ağlarım. Ama yine de dert etmeyin. Yani bu tavsiye. Benim yaptığımı yapın diye değil. Doğrusu bu olduğu için anlattığım bir şey. Anıl sorusunu mesajla sordu. Sen de aynı şekilde direkt mesajla ya da bu videonun altında bir yorumla sorunu sorabilirsin. Bir başka sabah yürüyüşünde senin sorunu cevaplarım. BanaSor devam ediyor.